Mahidevran, nesi var?
Biz de bilmiyoruz sultanım. Hekim kadın başında. Bekliyoruz.
Validem. Hekim kadın. Vaziyeti kötü mü?
Sultanım, kalbi zayıf düşmüş. Vaziyet ciddiyetini muhafaza ediyor.
Gerekenler yapıldı sultanım. Bekleyeceğiz.
Validem, bizi bırakma. Ne oldu ki birden? Validemiz neden bu hale geldi?
Hürrem yüzünden. Allah'ım sen validemizi bize, torunlarına bağışla. Başımızdan eksik etme ya Rabbim.
Amin.
Ona bir şey olursa ne yaparım? Halimiz nice olur? Mustafa'mı, beni kim korur?
Neler diyorsun sen Mahidevran?
Sultanım, Allah gecinden versin ama. Validemiz ölürse biz yalnız kalırız. Hürrem ne yapar eder kurtulur bizden.
Validem can çekişirken sen bunları mı düşünüyorsun? Yazıklar olsun. Şimdiden öldürdün onu, kendi derdine düştün.
Sultanım, affedin ama kendimi bu düşünceden alamıyorum. Bu ihtimal çok korkutuyor beni.
Korkma. Sadece dua et. Validemiz iyileşecek.
Annem iyileşecek.